Merhabalar değerli YouTube takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere bağışıklığı kuvvetlendiren, virüs ve bakterileri öldüren doğal çözümlerden, doğal gıda takviyelerinden bahsetmek istiyorum. İnsan klinik çalışmaları yapılan, tıbbi etkinliği ispatlanmış olan bitkiler ve gıda takviyeleri olacak. Bunlardan birincisi beta glukan. Beta glukan, shiitake mantarı ve yulaf lifinden elde edilen doğal bir gıda takviyesi. Daha önce gösterildiği gibi iki etkisi var. 1. Bağışıklık sistemini aktive ediyor. 2. Virüs ve bakteriler üzerine öldürücü etkiye sahip. Özellikle elde edilme yolu yulaf lifi olduğu için bugünlerde gıdalarımızda yulaf liflerini, yulaf ekmeğini artırabiliriz. Shiitake mantarı bulunursa bunu gıdalarımızla beraber tüketebiliriz. Bu imkanımız yoksa beta glukan içeren gıda takviyeleri eczanelerde var. Eczacınıza ya da hekiminize danışarak bunları bağışıklık sisteminizi uyarmak, antiviral etkisinden faydalanmak için kullanabilirsiniz. İkinci bir bitki ekinazya. Ekinazya bitkisi Kızılderililer tarafından tespit edilmiş. Yıllar önce ateşi olan, yüzyıllar önce diyeyim hatta, ateşi olan kişilere taşla ezilerek bu bitki açık yaralarına ya da içirilmek şeklinde kullandırılmış. Ekinazya bitkisinin içinde kafeik asit isminde bir madde var. Kafeik asit bu bitkinin gerek bağışıklık sistemi üzerine uyarıcı etkisinden gerekse virüs, bakteri ve mikroorganizma öldürücü etkisinden sorumlu. Ekinazyayı nasıl kullanalım diye sorarsanız, evet bunun tabletleri var, drajeleri var, çayı var ama benim tavsiyem sıvı ekstraktlarını kullanmanız. Sıvı sıvı ekstrakt ya da katı sıvı ekstrakt denilen formları da güvenilir formlarını da eczacınıza ya da fitoterapi bilen hekimlerinize danışarak güvenle kullanabilirsiniz. Üçüncü bir gıda takviyesi ya da doğal bir virüs savar propolis. Propolis arının dış etkenlerden arı kovanını korumak için, bu rüzgar olabilir, nem olabilir, zararlı virüsler, mikroorganizmalar, parazitler olabilir. Korumak için arının kovanın içini sıvamakla kullandığı mucizevi bir madde. Propolis bitkilerin tomurcuklarından, yapraklardan ya da bitki gövdelerinden arı tarafından yapılan bir madde. Son derece güçlü bir antiviraldir, antibakteriyeldir, antioksidandır, antikanserdir. Güvenle kullanılabilir. Propolis ekstraktlarını da içinin dozajını da sağlık profesyonellerine danışarak, hekim ya da eczacınıza danışarak çok rahat koruyucu olarak bu COVID-19 salgını ya da diğer salgınlarda kullanabilirsiniz.
Dördüncü bir tavsiyem shiitake mantarı ve reishi mantarı. Bunlar da immün sistemi uyaran immünomodülatör, immünostimülan maddelerdir. İçlerinde ilk bahsettiğim beta glukan bulunmaktadır. Bu etkiyle beraber düzenli reishi mantarı ya da shiitake mantarı preparatları kullanarak da virüsten korunmada yardım alabilirsiniz. Beşinci bir doğal gıda takviyesi, bitkisel çözüm ise Umckaloabo denilen Pelargonium sidoides bitkisi ya da diğer adıyla Afrika sardunyasıdır. Afrika sardunyasından elde edilen Umckaloabo Almanya'da en fazla reçetelenen fitoterapötiktir. Hekimler tarafından da uzun süredir kullanılmaktadır. Üst solunum yolu ve alt solunum yolu enfeksiyonlarında yararı bilinmektedir. Bunu klinisyenler uzun yıllardır zaten yazmaktadır. Umckaloaba'yı damla ya da tablet formları vardır. Damla formu çocuklarda 3x10 damla, 12-18 yaş arasında 3x20 damla, 18 yaşın üstünde yani erişkinlerde 3x30 damla olarak kullanabilirsiniz. Tabii yine hekim ya da eczacınıza danışmak kaydıyla eczanelerde bulunabilecek preparatlardır. Antiviraldir, antibakteriyeldir, güvenlikle kullanılabilir. Bir diğer bitki mürver çiçeğidir. Mürver ya da Avrupa mürveri, kara mürver gibi isimleri olan Sambucus nigra bitkisinin toprak üstü kısımları özellikle kullanılır. Flavonoidler, uçucu yağlar ve meyve asitleri vardır. İyi bir antiviral ve antibakteriyeldir. Daha önce yapılan, bu salgından önce yapılan bir klinik çalışmada H1N1 virüsüne yani influenza'ya etkinliği bizzat gösterilmiştir. Çok iyi bir antigribaldir. Aynı zamanda virüsün alt solunum yollarına hızla inişini de engelleyici etkisi vardır. Bunu ister çay olarak ister ekstrakt olarak yani bizzat ilaç gibi eczacınıza ya da hekiminize danışarak kullanabilirsiniz. Bunu kullandığınız zaman bir diğer faydası da mesela midede Helicobacter pylori dediğimiz bakteri üzerine etkisi olduğunu gösteren klinik çalışma da vardır. Sadece antiviral değil antibakteriyel etkisi de olan bir bitkidir mürver bitkisi. Bunun dışında aklıma gelen diğer önemli bir bitki meyandır. Meyanın köküdür. Bunu çay olarak ya da ekstrakt olarak kullanabilirsiniz. Bunun içinde glisirizin denen bir madde vardır. Glisirizin hem virüslerin üzerine antiviraldir, virüs öldürücüdür. Antibakteriyel etkisi de vardır. Alt ve üst solunum yolu enfeksiyonlarında fitoterapide daha önce de geleneksel tıpta uzun yıllardır kullanılan bir maddedir. Ancak Meyan bitkisi mineralokortikoid aktiviteye sahiptir. Yani vücutta su ve tuz tutar. Bilinçsizce kullanıldığı takdirde vücutta hipertansiyona ve ödeme neden olur. Özellikle kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği olan kişilerde kullanımı önerilmez. 15 günden fazla kullanımını da ben asla onaylamıyorum ve hastalarıma da böyle veriyorum. Peki nasıl kullanalım derseniz iki tür çayını yapabilirsiniz. Ya bunu infüzyon tekniği dediğimiz demleyerek içersiniz. Alırsınız meyanı, yaklaşık sıcak suda, kaynar suda 7 dakika kadar bekletir ve daha sonra süzer ve içersiniz. Ya da soğuk su koyup meyan kökünü kısık ateşte arada bir tahta kaşıkla karıştıra karıştıra güzelce kaynatır. Kaynattıktan sonra süzer. Bu şekilde de içersiniz. Bu tıbbi çayı günde 2 fincandan fazla içmenizi tavsiye etmem. Daha iyisi ekstrakları vardır. Ekstraklar tablet ya da kapsül şeklinde olabilir. Eczacınızdan ya da hekiminize danışarak alıp kullanmanızda bir sakınca yok. Ama 15 günden fazla lütfen kullanmayın. Örneklemek istediğim son bitki tıbbi papatya. Tıbbi papatya da uçucu yağ içerir. Timol ve karvakrol adında antiviral, antibakteriyel çok değerli maddeler taşır. Bunu da ister çay olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bundan aromaterapi yöntemiyle uçucu yağını burnunuzun yanlarına, el bileklerinize koyarak ya da diffuser dediğimiz hava nemlendirici cihazlar içine 4 metrekarelik bir alana 2 damla gelecek şekilde uçucu yağını koyup inhale edebilirsiniz. Yani soluyabilirsiniz. Bu da ciddi bir antiviraldir. Bulunduğunuz bölgedeki virüsler üzerine katkı sağlayacaktır. Bunları öldürecektir. Bunlar koruyucu önlemlerdir. Asla alternatif yöntemler değildir. İntegratif, tamamlayıcı yöntemlerdir. Ama işe yarar. Uzun yıllardır denediğimiz yöntemlerdir ve hala da hastalarımıza önerdiğimiz, kendimizin de etkinliğini test ettiğimiz yöntemlerdir. Unutmayın, bu hastalık geçtikten sonra bile geride interstisyel fibroz dediğimiz, pulmoner fibroz dediğimiz akciğerlerde hasar bırakabiliyor. Hasta olmamak en iyisi. Olmamak için sosyal mesafe, sosyal izolasyonu koruyacağız. Hijyenimize dikkat edeceğiz. Maskemizi takacağız. Uykumuzu alacağız. Günde 3 litre suyumuzu asla ihmal etmeyip 2,5-3 litre arasında suyumuzu içeceğiz. Bunun dışında da söylemiş olduğum gıda takviyelerini ya da etkinliği klinik çalışmalarla gösterilmiş tıbbi bitkileri sağlık profesyonellerine danışmak kaydıyla kullanacağız. Burada unutulmaması gereken çok önemli bir nokta daha var. Söylediğim bitkiler son derece güçlü immün stimülan, immün modülatör, yani bağışıklık sistemini uyaran, bağışıklık sistemi üzerinden etki yapan maddeler. Dolayısıyla özellikle kanser hastaları, kemoterapi alanlar, otoimmün hastalığı olanlar, organ nakli olanlara uygun değil bunlar. Otoimmün hastalık dediğimiz MS hastalığı gibi, ülseratif kolit gibi, Crohn hastalığı gibi, Hashimoto hastalığı gibi hastalıklar. Otoimmün hastalıklar çok fazla. Ben bunları örneklemek için veriyorum. Hani bir söz var, kontrolsüz güç güç değildir. Bunlar ezbere kullanılacak, ezbere işlem yapılacak maddeler değil. Evet, gerçekten işe yarıyorlar. Fakat bunlar mutlaka sağlık profesyonellerinin bilgisi dahilinde, ilgisi dahilinde kullanılması gereken ürünler. Bu konuda sorunuz olursa memnuniyetle cevaplamaya hazırım. İnşallah bir dahaki videomda Covid'de probiyotiklerin yeri ve öneminden bahsedeceğim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.